Burhan Kuzu.
Evet.
Ya
Çok şaşırdım ben. Hiç duymamıştık.
ben de öyle.
Yani çok hızlı oldu, değil mi?
Çok çok ani ani denilen şey aslında böyle olur ani.
10 gün içerisinde ani.
Çünkü,
Yani ani bu tür vefatlar oldu. Haydar Baş da böyle vefat etti, hatırlarsın. O da 2 haftada.
ama bir süreç var. Hani işte yani koronaya yakalandı, sonra oldu, acile yoğun bakıma kaldırıldı bilmem ne.
Evet yani falan. Yani en azından biz evet Burhan Kuzu'nun yakalandığında duymamışız.
Bir ne yakalandığını duyduk, ne böyle bir şey oldu.
Ama o gün de garip olan, o gün mesela sabah erken bunun haberi çıktı. Hatta galiba Fethullahçı hesaplardan düşmüş. Hatta bir tanesi şikayet de etmiş. Ben şimdi Burhan Kuzu diye ararken biri diyor ki işte biz diyor yayınladık diyor. Ama diyor korkuyorlar diyor, bizden retweet etmiyorlar falan diye böyle şikayetler <laughs> yazan birileri vardı.
Ha.
Evet, çok saçma. Fakat uzun süre mesela Fahrettin Koca açıkladı. İlk açıklayan, ben onu görünce emin oldum. Yoksa inanmadım önce. Fakat uzun süre gerçekten haber de olmadı. Yani sürekli olarak ben televizyonu seyrettim. Altyazı geçmedi, haber olmadı. Bakıyorum yani normalde şimdi Burhan Kuzu'nun ölümü haber olmayacak bir şey değil yani. Senelerin her yerde haber olan, çok uzun süre hakikaten televizyon kanallarında altyazı aradım.
Ya normalde konuştuğu zaman her yerde haber olan birisi ölümüyle neden haber olmaz?
Ta ki bir süre sonra Burhan Kuzu böyle hani sessiz sakin yani bu kadar hani sessiz sakin bir gidiş olacağını tahmin etmiyordum Burhan Kuzu'nun. Ne derler işte, Allah rahmet eylesin.
Öyle ama şöyle bir durum var. Şimdi Burhan Kuzu öldü diye söyledim. Hala bana biraz şey geliyor. Hani şekline baktığında. Çünkü Burhan Kuzu'nun son paylaşımını bir versenize Twitter'da. En son ölmeden ya şimdi
En son herhalde bir 3 gün falan olmuştu. Ben bir baktım hatta.
evet bu işte akla grup topla 28 Ekim'de bunu söylüyor.
Evet evet. Ha, grup toplantısı paylaşmış, evet.
Bir üsttekini de görelim.
Evet evet.
28 Ekim'de bunu görüyor. Sonra da bugünlerin teyzi üzerimizde kandili kutluyor. Şimdi en son paylaşımı bu.
Evet, kendi kutlamış.
Şimdi bir insan Covid tedavisi gördüğü zaman en azından bunu duyurur. Bir burada şöyle bir şey var.
Herkes de duyurdu yani Covid tedavisi gördüğünü.
Evet, duyurdular.
Burhan Kuzu.
Bunu duyurmadığınız zaman bir Covid ile ilgili aslında neyi daha çok sakladığınızın bir göstergesidir bu.
Hı, evet. Evet.
Hani bu bile olmuyorsa hani davaya zarar verecek diye bunu yapıyorsanız
Evet. Evet. Ki mesela aynı süreçte şey işte Süleyman Soylu hala herhalde.
Süleyman Soylu öyle.
Soylu, İbrahim Kalın
Mesela Süleyman Soylu'nun da eğer deprem bölgesinde niye yok sesleri çıkmamış olsaydı yine açıklanacak mıydı?
açıklanmayacaktı belki de. Evet, çünkü herkes sordu niye gelmedi, niye gelmedi, her yere geliyor, ondan sonra açıklandı, doğru.
Ondan sonra açıklandı.
Belki de böyle bir sürü var da bilmiyoruz.
Öyle.
<laughs>
Şimdi Burhan Kuzu'nun ölümü şüphelidir.
Bu açıdan şüphelidir. Bir, niye saklandı bu? Covid olduğu, tedavi gördüğü neden saklandı? Bir de Covid tedavisinde ne uygulandı? Burhan Kuzu'nun bütün otopsi raporları net bir şekilde açıklanmalıdır. Covid'den öldü gitti diye geçiştirilecek bir durum değildir bu. Hangi aşamalarda ne müdahale yapıldı, ne kadar kaldı, ne zaman yoğun bakıma kaldırıldı? Bunların olması gerekiyor. En azından bir takım söylentilerden rahatsız oluyorsanız bu söylentileri ortadan kaldıracak şey budur. Bir de bunun neden saklandığının da açıklanması.
Neden korona olduğunu, evet.
Evet, neden korona olduğu saklandı devlet sırrı gibi. Bir bu var. Şimdi Burhan Kuzu'nun ölümüyle birlikte şimdi şu oldu ya, yine işte burada da yapıldı aynı şey. Ölünün arkasından konuşmayalım. Doğru, ölünün arkasından konuşmak değil, suçu konuşuyoruz. Bir suç ilişkisini konuşuyoruz. Bu Burhan Kuzu öldü diye geçiştirilecek, unutturulacak, affedilecek bir durum değildir.
Yok, sonuçta o da her şeyi sürecek herhalde, yani devam edecek.
Acaba? Ondan çok emin değilim. Çünkü şöyle bir şey.
Ama tek kişi değil ki yani Burhan Kuzu bu konuyla ilgili tek kişi değildi herhalde.
Kişi değil, doğru ama Burhan Kuzu'nun var.
Geriye kalan bir takım insanlar var.
Ama Burhan Kuzu'nun temsil ettiği şey, içinde bulunduğu şey bu buzdağının görünen tarafı.
Onun için diyorum.
Görünmeyen tarafta çok daha büyük bir ilişkiler var. Şöyle nitelendireyim. Susurluk'tan çok daha büyük bir olay bu. Bütün yönleriyle. Şimdi bak, şimdi Burhan Kuzu'nun ölümüyle birlikte aslında ne oldu? Daha doğrusu Burhan Kuzu ölmeden önce son bir röportajı var. İsmail Saymaz'la konuşmuştu.
Evet, evet.
İsmail Saymaz'la konuştuğu gün ben manipülasyon yaptığını söyledim Burhan Kuzu'nun. Burada da neden manipülasyon yaptığını da açıklıyor. Yani bir tweetim vardı. Burhan Kuzu buna yanıt verdi. İlk kez yanıt veriyor. Zindaşti skandalı rant, siyaset, mafya ilişkileri bakımından Susurluğu gölgede bırakacak kadar büyük bir olay.
Ha, evet.
Burhan Kuzu açıklama yapmıyor, manipülasyon yapıyor. Resmi belgelerle o manipülasyonu akşam 22'de anlatacağım Babıali TV'de diye yazmıştım. Sözcü gazetesinin bugünkü sayısında İsmail Saymaz ile yaptığımız röportajda ne söylediysem bu konudaki tüm bilgim o kadardır. Hiçbir şeyi saptırmıyorum diye yanıt verdi direkt olarak bana.
Saptırmıyor. Manipülasyon yapıyor dediğin için o da öyle demiş.
Evet, direkt olarak buna yanıt verdi. Burhan Kuzu o röportajında bir şey söylüyor. Şimdi o söylediğinin anlamı şöyle. Pişman mısınız olan bitenden diye bir soruyor İsmail. Diyor ki sevgili kardeşim, kaçırmasalardı, kaçıran ben miyim? Çıkmasına ben sebep olmadım ki, pişmanlığım olsun. Netice itibariyle devletin polisi var. Dışarıya çıkmışsa hakimin biri çıkarmaya karar vermiş, öteki de tutukluluğunun devamına. Buna rağmen 2-3 saatte kaçmış. Önceden bir hazırlığı olmadan kaçabilir mi bu adam? Nasıl kaçmış?
Daha ne desin?
Diyor.
Böyle bir ilişki içinde olmaktan rahatsız mısınız sorusuna da elbette canım, ben bilerek içinde olduğum, tercih ettiğim bir ilişki değil bu diye söylüyor. Şimdi Burhan Kuzu bütün bu bilgiler, belgeler ortaya çıkmaya başlayınca Burhan Kuzu bir şeylerden rahatsız olmaya başladı etrafına ya da benim araştırmalarımdan öğrendiğim kadar tedirgin oluyor.
Evet.
Acaba beni şey yapacaklar mı, harcayacaklar mı? Hani ben içeri gireceğim, diğerleri yakasını kurtaracak mı? Kendini kurtarabilecek mesajlar vermeye çalıştı.
Ha, evet.
Şimdi bu sözleri bir de bu gözle.
Tabii bu referans noktası koyuyor değil mi?
Bu sözleri bir de bu anlamda tekrar düşünmek lazım.
Evet, evet.
Bu ifadeleri. Kaçıran ben miyim? Çıkmasına ben sebep olmadım ki pişmanlığım olsun. Çıkmasına ben sebep olmadığım dediği yerde Burhan Kuzu'nun rolü neydi? Kısaca onu da anlatayım. Şimdi Burhan Kuzu öncelikle Naci Zindaşti'yi serbest bırakan hakimi arıyor.
Hı.
Hakim diyor ki Burhan Kuzu aradığında dosyaya çok hakim olduğunu gördüm diyor. Dosyaya çok hakimdi diyor.
Hı.
Biliyor dosyanın her şeyini, hatta yol gösteriyor. Şuradan şöyle yaparsan, hani şu maddeden böyle yaparsan böyle olursa serbest kalabilir diyecek kadar dosyaya hakim.
Hı.
Sonra bu hakim yani Cevdet Özcan, Zindaşti'yi serbest bırakanın ifadesinde HSK'ya verdiği ifadede öyle bir şey söylüyor ki, şimdi az önce Burhan Kuzu'nun söylediklerini anlattığımla bunu peş peşe düşünmek lazım. Somut olay ve dosyada uyuşturucu suçundan herhangi bir tutuklama kararı yok diyor. Sanki uyuşturucu ticareti yapan birisi serbest bırakılmış gibi bir algı yaratılıyor diyor. Böyle servis ediliyor diyor.
Hı hı. Hı hı.
Serbest bırakan hakimin sözlerini diyorum. Uyuşturucu suçundan bir tahliye kararı yok dolayısıyla diyor. Çünkü uyuşturucuyla suçlanmadı diyor. Bir diğeri de diyor ki sanki diyor silahlı terör örgütü yöneticisi serbest bırakılmış gibi davranılıyor. Oysa diyor dava çıkar amaçlı suç örgütü yöneticisi olarak açılmıştı ve ondan tutukluydu diyor.
Hı.
Ve doğal olarak silahlı terör örgütü yöneticisinin tahliye kararı da yok diyor. Suç örgütü lideri olarak gösteriliyor ama onun belgeleri de olmadığı için diyor.
Hı.
O yüzden tahliye ettim diyor. Bütün bunlara bakıldığında diyor ortada diyor birileri bir şey yapmaya çalışıyor diyor.
Hı.
Serbest bırakan hakimin söyledikleri bunlar. Şimdi başka bir söylediği diyor ki yine Ben diyor bu dosyayı bana vermeyin diye savcıya gittim diyor. Tutuklama kararı isteyen savcıya. Diyor ki bu dosyayı bana vermeyin. Benim diyor daha önceden işte Ömer Faruk Kavurmacı, Kadir Topbaş'ın damadıyla ilgili şeyde ben çok şey yapıldım.
Damat.
Üstüme gelindi. Bunu bana vermeyin bu dosyayı.
Kavurmacıyı da bırakan o muymuş?
Evet.
Hı.
Bunu bana vermeyin. Birçok Fethullahçıyı da tutuklayan hakim. Daha önce de Curt Atayün gibi bilmem ne gibi, Nazmi Ardıç gibi, Ekrem Dumanlı'nın tutuklama kararı gibi şeyleri veren de hakim.
Hı.
Diyor ki bu dosyayı bana vermeyin. Çünkü böyle bir durum var. Başıma bir şey gelir diye savcıya söylüyor. Bana gelmesin diyor. Savcı da tamam diyor. Sana gelmeyecek diyor. Ama tekrar bunun önüne geliyor bu dava. Tahliye davası. Buna rağmen. Şimdi savcıyı da hakimi de aşan bir el var orada.
Hı.
Ve savcı verilmeyecek diyor. Hakim bana verilmesin diyor. Ve bütün bu ve talimat da veriyor savcı. Ayrıca talimatı da var. Söylüyor kendisi. Talimat verdim buna gitmesin diyor ama ne hikmetse yine buna geliyor. Ve şey diyor Burhan Kuzu'ya, bu tahliye eden hakim diyor ki benim diyor Ömer Faruk Kavurmacı'yı da serbest kalmasından dolayı, o davadan dolayı üstüme çok geldiler. Bununla da olursa benim başıma bir iş gelir diyor. Burhan Kuzu diyor ki kesinlikle seninle ilgili bir şüphe olmayacak. Senin isminden dolayı asla isnatta bulunulmayacak diyor. Burhan Kuzu. Konuşmalar böyle. Sonra bu hakim bütün diyorlar rüşvet aldı, para aldı, çok ağır aldı diye hakkında iddialar vardı. Gün, tarih, her şey vererek HTS kayıtlarının istensin. Benim hiçbir şekilde böyle bir şekillerde ilişkim yoktur. Bütün banka kayıtlarımı alın, şunu bunu hepsi incelensin diye söylüyor ifadesinde HSK'ya. Sonra hesabından 900 bin lira çıkıyor. Bu normal bir hakim değil. Bütün bunları bilen birisi bütün bu yolları bu kadar çok inkar ederken bunun ortaya çıkmayacağını düşünebilir mi? Bir diğer hakim, şimdi Burhan Kuzu'nun buradaki rolü şu. Sadece Burhan Kuzu'yla konuşulurken, edilirken sadece bu hakim üzerinden yürütüldü. Sanki bunu aramış gibi. Hayır, Burhan Kuzu başka birisini daha arıyor. Tutuklamak, serbest bırakılma kararına itiraz eden hakimi de arıyor.
Hı.
İtiraz etme diye.
Etmesin diye.
Asıl sorun orada. Bu tutuklama isteyen, tahliyeden sonra tutuklama isteyen hakimi araması iki kez arıyor bir de, bir kez değil. Hakimi arıyor ve buna ilişkin diyor ki İran ile ilişkimiz bakımından daha faydalı olacak. Bunu sana hatırlatıyorum diyor.
Sonra hakim kapatıyor, ya ben kararımı verdim, ben hukuksal olarak ne yapılması gerekirken onu yapmam gerekiyor diye söylüyor. Sonra bir daha arıyor. Bu sefer araba cep telefonundan değil, külliyeden arıyorum diye. Sekreterle aracılığıyla arıyor.
Oo.
Tahliyeye itiraz edecek hakime külliyeden arıyorum diye bu sefer onu arıyor ve adliyede bulunduğum sırada diyor, sabah saatlerinde cep telefonum arandı.
Mi?
Sabit bir hattan aranmıştı. Açan kişi külliyeden aradığını, Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Burhan Kuzu'nun görüşmek istediğini söyledi diyor.
Tamam, şey, hatırlıyorum, bu haberi hatırlıyorum.
Tamam.
Evet, bu çıkmıştı, doğru.
Bu taraftan bunu söylüyor.
Çok karmaşık bir <laughs> iş bu, evet.
<laughs>
<laughs> İyi, bu bayağı hakimsin daha.
Ve sonra bu hakim diyor ki ifadesinde, serbest bırakan hakim geldi. Hani bana geldi, konuştuk. Bana şeyi söyledi diyor. Emniyet içerisindeki bir kesim onu haber elemanı olarak kullanmaya çalışıyor. Bir diğer kesim ise onu yakalamaya çalışıyor.
Evet.
Şimdi bütün bunlara baktığınızda bu iş hani sadece Burhan Kuzu'yla ya da Burhan Kuzu öldü, işte ölünün arkasından konuşmayalımla kapatılacak bir iş değil. Çetrefilli bir iş, farkındayım. Biraz özet olarak anlatmaya çalıştım.
Ya ölüm ayrı ama dava başka bir şey tabii.
Bu davanın şöyle sadece uyuşturucuyla ilgisi yok.
Tabii canım, o ölüm ayrı tabii.
Büyük bir devletin kendi içerisinde, kurumları içerisinde büyük bir kavga var. Bir taraf Zindaşti'nin büyük rüşvetlerle işte oluşturduğu bir ağ var. Bir taraftan da Zindaşti'nin düşmanı olarak görünenlerin oluşturduğu bir ağ var. Bu ağdakiler şimdi bilgileri öyle bir servis ediyorlar ki sanki tek bir taraf
Hmm,
haklıymış ya da onun tezleri doğruymuş gibi iki tarafın da birlikte değerlendirilmesi gerekiyor.
doğru.
Hem Zindaşti'nin hem Zindaşti'nin düşmanı olarak görülenlerin kurduğu ağ sorgulanmazsa bu asıl üstü kapatılacak odur. Burhan Kuzu'nun kastettiği budur.
Evet.
Burhan Kuzu konuşmak istiyordu. Benim anladığım, hissettiğim.
Hmm.
Bana yanıt vermesi, son röportajında kaçırmasalardı, kaçıran ben miyim, çıkmasına ben sebep olmadım ki, pişmanlığım yok.
Aslında söylemek istediğini söylemiş. Yani tabii tabii tabii.
Bunların hepsi bir mesaj.
Tabii tabii yok epey.
Üstüme gelirseniz bütün bunları kim olduğunu, kimler olduğunu da söylerim diye. Sonuçta Burhan Kuzu öldü. Bunlarla ilgili ne bıraktı geride bilmiyoruz. Ama geride kalanlarla birlikte bu davanın, bu emniyet, adalet, siyaset, aynı zamanda bunun bir de ajanlar tarafı var, yurt dışı tarafı var. Hem İran, hem Amerika, hem de başka büyük suikastler var bunların içerisinde.
Evet, İran. İran. Bu arada bir öldürülen biri olmuş muydu bu şeyde?
Bu vakanın içerisinde?
Çok. Mesela en son Mesut Mevlevi öldürüldü. İran ajanı diye öldürüldü.
Hı. Hı hı hı.
Ama onun öldürülmesiyle birlikte başka bir şey dönüştü. Çünkü o bayraktarlarla çalıştığını söylemişti. Ben de bunu söylediğim için mesela benimle şimdi ağır cezada yargılanacağım ben.
Ha, evet.
Ha, ama o arada öldürülen başka isimler de var. Çıktıktan sonra da cinayetler devam ediyor. Ve bundan sonra da bu kavganın, bu savaşın nasıl devam edeceğini bilmiyoruz. Çünkü her iki tarafın da ele geçirdiği çok ciddi anlamda bir ağ var. Mesela bu ağda Zindaşti'nin avukatı olarak bilinen İlker Dağlı'nın bir ifadesi var. Burada diyor ki Burhan Kuzu'nun daha çok şeyleri var tabii ellerinde. Var yani enlerinde diye söylüyor. Yani büyük bir ağ var ve bu ağın içerisinde inanılmaz ilişkiler var. Sonuçta bütün bunların hepsi bir şekliyle devletin şu anda kendi içerisinde oluşan bu iki grup var ve bunun dışında da bunları gören, bilen bir takım yine devletin belli kurumları var.
Tanıkları var tabii tabii. Tabii illa
Sonuçta biz bütün bunları gerçek bir sorgulama, gerçek bir dava yürütüldüğü zaman göreceğiz.
göreceğiz.
Ama şu anki olan tamamen kapatılmaya çalışılması, Burhan Kuzu'nun üstü kapalı dedikleri
Üstünün kapatılmaya çalışılması. Aslında şöyle düşünelim. Normalde tarih boyunca, yani yakın <laughs> tarihten bahsediyorum. Benim kendi gazeteciliğim döneminde bu tür vakalar elbette hep üstü kapatılmaya çalışmış olmakla birlikte gazeteler bunları düzenli verirlerdi. Yani o mutlaka bu işe takık birkaç tane muhabir her gazete bunu takip eder. Bir devamlılığı olurdu. Şu anda öyle bir şey yok. Sıkıntı orada. Yani elbet devletin içerisindeki kirli ilişkiler üstünü kapatmaya çalışır. Ama her zaman dediğim gibi yani basın bir şekilde bunu şimdi baktığınızda yani davası olsa takip etmeyecekler muhabirler.
yok doğrusu
Yani düşünün mesela Zarrab davası Amerika'da yürüdü. Normalde normal bir ülkenin bütün gazetelerinin oraya muhabir çakmaları lazım. Yok.
800 milyon dolar rüşvet dedi, hiçbir şey olmamış gibi geçti.
İnanılmaz bir şey ya, inanılmaz bir şey. Hani devlet evet kapatmaya çalışır ama medyanın işi onu takip etmek, köşesinde düzen bakarsınız işte devamlı olarak birisi yazar, hep aynı imzadır genelde o takip eder. Evet.
Şimdi hakimlerin kendi aralarında yaptıkları konuşmalarda da bir takım ipuçları var.
Bakalım ne olacak?
Bir diğeri işte dava bana düşmesin diyor. Hakim bunu istiyor.
Evet, korkunç bir şey yani.
Savcı talimat veriyor ama ona düşürdü.
Yani kendisine düşmesini istemiyor, onun için mücadele ediyor. Çok tuhaf tabii yani.
Sonra diyor ki savcı bana diyor evet ya diyor bu delillerle serbest kalması gerekir diyor. Sonra o savcının ifadesi var. Nasıl serbest kalıldığına şaşırdım bu kadar delil varken.
Herkes birbirini satıyor.
Yani orada belli ki bütün bu ilişkiler içerisinde bir sürü şeyler var.
Evet, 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 evet.
Ve burada temiz kalmaya çalışan Hem emniyette hem adalette de insanlar olduğunu en azından biliyorum.
İllaki vardır tabii ki.
Çünkü bütün bunları, bu çarpışmaları içerisinde onlar kenarda kalıp sadece kendilerini korumaya çalışırken bir taraftan da bu kayıtları alıyorlardır.
İllaki vardır.
Dediğim gibi bu dava Susurluk'tan bile çok daha büyük bir davadır.